Mesela niye hep beni aldatan erkekler hayatıma geliyor? Bunu birçok kadın söylüyor. Niye? Ben niye hep aldatılıyorum? Bütün ilişkilerimde öyle ve sonunda kullanılıp fırlatılıp at- atılıyorum. Hayat yani bu Levla'da da aynı şekilde ne yaşıyorsak sebebi kendimiziz. Yani dibe de vurabiliriz. Yani yarın birkaç gün sonra ben hiçbir şey yapmayıp her şeyimi kaybetmiş, sevgisiz bir insan da olabilirim. Ama öyle filmler çevirebilirim ki, öyle kitaplar yazabilirim ki bir anda bambaşka bir hayata da geçebilirim. Bu sadece bunu istemekle olmuyor. Bunu isterken bir takım baca temizlikleri, bir takım geçmiş yaşam karmalarının temizliği, ata kayıtları, doğduğumuz andan itibaren birçok kodlamalarımız var. Neden hep aldatılan erkekler beni buluyor? Eğer sen babanın hep anneni aldattığını görmüşsen, aldatılan kadın figürlerini hep içselleştirdiysen ya da filmlerde hep aldatılan kadın rollerini görüp bundan korktuysan, bu senin iyileşmen ve şifalanman için hayatına gelen erkeklerin bir döngüsüdür. Sen bunu fark edene kadar. Sen eğer bunu fark etmezsen ömür boyu aldatılan erkeklerle yaşarsın. Bu korkunu temizlersen oradaki o korku enerjisi nötrleneceği için sana gelecek olan insan senin değerini bilecek olan. Çünkü sen kendi değerini biliyorsun. Sen korku enerjisinden uzaklaşıyorsun.